Merhaba arkadaşlar, spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Bugün Kapadokya'dayız. Kapadokya'yı gezmeye Kapadokya bölgesinde ama Ürgüp'te değil, Niğde tarafında Gümüşler Manastırı'ndan başlıyoruz. Burayı daha önce de yine bir videoya almıştım. Çünkü burası Kapadokya bölgesinde ama Ürgüp Göreme'deki manastırlardan, kiliselerden daha iyi korunmuş halde. Dolayısıyla bence çok önemli bir nokta. Manastırın yapım tarihi sekiz ila on ikinci yüzyıllar arası. Dolayısıyla Bizans e, İmparatorluğu'nun bölgede hakim olduğu zaman dilimi. O, o dönem itibariyle esasında Bizans İmparatorluğu Hristiyanlığı da e, resmi din olarak kabul etmiş durumda. Yani Kapadokya'daki birçok kilise gibi Bizans İmparatorluğu'ndan kaçan Hristiyanların yaptığı kiliselerden değil bu. Ondan dolayı biraz daha geniş yapılmış muhtemelen. Ondan dolayı yerleşim yerine yakın yapılmış. Dolayısıyla imparatorluğun da belki desteğiyle yapılmış bir yer. E, çok büyük bir manastır. Manastırın en önemli kısmı da içerisindeki narteks denilen kilisesi. Çünkü kilisenin duvarlarındaki freskler, yani e, İsa Aleyhisselam ve diğer Hristiyan e, önde gelen azizlerinin resimleri hala çok canlı ve çok renkli. Kilisedeki freskler hala canlılığını koruyorlar. Manastırın kendi taşının üzerine boyama şeklinde yapılmış. Sütunlar da sonradan getirilmemiş. Manastırın içi oyularak, yani kayanın içi oyularak yapılmış sütunlar. Bu yönüyle gerçekten özel bir manastır. Manastırda birçok oda var. Bölüm bölüm yapılmış. Muhtemelen yıllar içerisinde ihtiyaç oldukça eklenmiş. <laughs> Hani bizdeki çocuk oldukça apartmana yeni kat eklenmesi gibi Anadolu'da. Burada da muhtemelen ihtiyaç oldukça, çocuk oldukça kaya biraz daha oyulmuş, biraz daha oyulmuş. Üst katlarına, alt katlarına çıkılmış. Mesela şimdi yine bir oyuktan girdim ve biraz daha üst kata çıktık. Buradan da avluyu daha geniş görebiliriz. Kapadokya deyince tabii ki Kapadokya geniş bir alan, büyük bir eyalet bölgesini isimlendiriyor. Dolayısıyla Kapadokya'yı gezmek derken sadece Ürgüp Göreme'yi gezmekle kalmamak lazım. Çevresindeki özellikle yeraltı şehirleri ve Gümüşler Manastırı'nda görmenizi tavsiye ederim. Bu sebeple Ürgüp Göreme'ye gelmişken Niğde'de Gümüşler Manastırı da programa dahil edilebilir. Şimdi biz manastırdan bugün <laughs> Kapadokya diye bildiğimiz Ürgüp Göreme tarafına doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Kapadokya turizm bölgesinin hemen girişinde Yüksel Halı var. Yol üzerinde. Burada Carpet Village diye yani bir e, halı köyü yapmış. E, çok beğendik. Hani önceki Kapadokya'ya gelişlerimizde hep çömlek atölyelerine katılırdık, çömlek yapardık veya seramikten yapılmış ürünler alırdık.
Burada ipek ve yün halı yapıyorlar. Atölyede yaparlarken de izleyebiliyorsunuz. Burada çeşit çeşit ipek halılar var. İpek halıların fiyatını belirleyen temel unsur tabii ki kaç ilmek olduğu metrekarede. Mesela şuna baktığımız zaman e, hemen diyor ki on üç çarpı on üç yüz altmış dokuz ilmek var. Bunda ise e, sekiz çarpı sekiz altmış dört var. Fiyat olarak şu gördüğünüz şu kadarcık, yani A dört kağıdı kadar şey iki bin dolarken duvardaki kocaman dört bin dolar. İki katı fiyatı ama boyutu belki on katı, on beş katı. Çünkü ne kadar fazla ilmek olursa o kadar zor oluyor. İşçilik artıyor. Daha uzun zaman geçiyor. Dolayısıyla ilmek sayısı ipek halıda fiyatı belirleyen temel unsurlardan bir tanesi. Bilgi edinmek için de gelip gezilebilir bizim gibi. Böylece Kapadokya'ya buradan giriş yapıyoruz. Şimdi Göreme'ye doğru ilerleyeceğiz. Ve şimdi otelimizin bulunduğu Ortahisar'a geldik. Otelimiz Elika Cave Otel'de. Burada Kapadokya'da biliyorsunuz daha çok mağara konseptinde oteller var. En yukarıda resepsiyon ve kafesi var. Sonra bir alt katta restoranı var. Ve buradan da ana bina kısmına geçilebiliyor. Spa bölümüne geçilebiliyor. Burası biraz daha spa konseptli bir otel. Aşağıda havuzu var. Aşağı içeride spası var. Burada dinlenme bölümlerini görüyorsunuz. Ve e, bu tarafta da biraz daha geniş odalar var. E, bizim odamız havuzlu bir oda. Yine burada mağaradan oymuşlar. E, burada banyo, tuvalet kısmı var. İçeride geniş bir e, lobi kısmı ve yatak odası aşağı tarafta. Bu taraftan geçtiğiniz zaman ise odanın kendisine ait bir yüzme havuzu var. E, bu tarafta da kalp şeklinde bir jacuzzi var. Bu odadan otelde sadece bir tane vardı. Bir de jacuzzi olmayıp e, havuzu olan içerisinde bir tane daha oda var. Havuzlu toplam iki tane oda vardı. Yani bu otelin e, en büyük e, esprisi diyebilirim ki e, havuzlu odaları. Odaya yerleştikten sonra hemen Kızılçukur'a geldik. Gün batımını kaçırmamak için ve gün batımında bu manzaraya karşı biraz keyif yaptık. E, biraz da fotoğraf falan çekildik. E, gün battıktan sonra e, kamerayı alıp size göstermek aklıma geldi. E, önceki geldiğimizde de yine gün, yine gün batımı için Kızılçukur'u tercih etmiştik. Kızılçukur e, Kapadokya'da gün batımı için özellikle e, meşhur olmuş bir yer. Çünkü gördüğünüz gibi e, toprak örtüsü biraz, e, daha doğrusu taş yapısı biraz kızıl. Gün batımıyla beraber güneşin o kızıllığı da yansıyor peri bacalarından. Dolayısıyla çok güzel bir enstantane e, yol alıyor ve bakın tam şu ortadaki vadi özellikle çok derin olan bir vadi. En tepeye çıkıp tepeden de yine inilebilir. Biz geçen sefer en tepeye çıkıp oradan inmiştik. Gün batımı için Tavsiye edeceğim nokta. Akşam yemeği için Mil Lokal restoranına geldik ama restoranla alakalı detayları bu videoda değil, bir hafta sonra Kapadokya Lezzet Rehberi videosu gelecek. Orada detayları izleyebilirsiniz. Günaydın, saat beş buçuk. Şimdi kaldığımız otel Elika Suite Otel'den gelip aldılar. Güvercin Balon firmasıyla balonla uçacağız. Kapadokya'ya daha önceden çok geldim ama e, hiçbirinde balonla uçmamıştım. İlk defa balonla uçuş yapacağız bakalım. Heyecanlıyım. Hava soğuk, eksi iki derece. O yüzden kat kat giyindik. Kayak yapacak gibi giyindik. Saat altı otuz beş, şimdi e, balonların kalkacağı yere geldik. Bizim firmanın adı Güvercin Balons. Şu anda balonları hazırlıyorlar. Biraz otelden alındıktan sonraki kısım sıkıcı. Yani beş otuz beşte biz otelden alındık. Tam bir saat sürdü buraya varmamız. Arada bir de vasıta değiştirdik. Yani esasında e, kendi aracımızla gelsek bence daha konforlu olurdu. kırk beş dakika daha geç çıkabilirdik otelden. Çünkü burası e, on beş dakika mesafede bizim otele. Hava soğuk, eksi iki derece. E, çay kahve var burada. Çay kahvemizi içeceğiz. O sırada balonların hazırlanmasını bekliyoruz. Şimdi balonumuz şişti. Balona bineceğiz. Ee, herhalde yaklaşık yirmi kişi falan alacak. Diğer balonlar da arkada şiş, şişiyor. Yani hakikaten şu balonların şişme seremonisini izlemek bile e, çok keyifli. Şimdi balona bindik. Balonun içerisinde e, bölmeler var. sekiz bölme var. Her bölmeye üç dört kişi alıyorlar. Ve şimdi kalktık. Hafif hafif hareket ediyoruz. <laughs> Yerle temasımız şu anda kesildi. Şu anda yerde değiliz artık, havadayız. Biz biraz hızlı yükseldik <laughs> galiba. E, en yukarıdaki balonlardan bir tanesiyiz. Hala daha hava veriyor. <laughs> Daha yükseleceğiz galiba. Şu anda bin beş yüz metredeymişiz. Tüm balonlar bakın daha aşağıda veya e, bizimle aynı mesafede olan bir öbek var. Muazzam bir duygu. Gerçekten çok güzel yani, şeker gibi. Tam güneş doğuyor şu anda. Gerçekten muazzam bir duygu. Şu anda balonlarla aynı hizadayız aşağı yukarı çoğunluğuyla. E, hepsi sanki böyle e, uzanıp tutacağın balon gibi <laughs> havada. E, renkli renkli. Tam gün doğumunda çok muhteşem bir manzara. Güzel bir duygu. Yani iyi ki yapmışım. Şimdi iyicene alçaldık. Tabii bu balonların şöyle bir özelliği var. E, kalktığınız yere inemeyebiliyorsunuz. Çünkü rüzgar olunca bunu, bu balonlarda manevra yok. <laughs> Dolayısıyla indiğimiz yere şeyler gelecek. Bizi e, alan otobüs ve çeken pick-up bizi şu anda takip ediyor olması lazım. Telsizde de iletişim halinde de indiğimiz yere gelecek. Yani herhangi bir yere inebiliriz. Şurası da Göreme'deki Aşıklar Tepesi. Balon turlarını aşağıdan izlemek için en güzel noktalardan bir tanesi. Biz çok fazla o tarafa doğru yakın kalkmadık ama bazı kalkan balonlar tam onları teğet geçerek kalkıyorlar. Çok güzel bir manzara oluşuyor.
Ben daha önceden bir sefer şuradaki otellerden bir tanesine kalmıştık. Şurada galiba tam olarak e, Kapadokya Cave Hotel. E, onun da terası çok güzel. Yani şu bölgedeki e, oteller balon turlarını seyretmek için bence e, en güzel oteller. Balonları seyretmek için yani. Onların zaten çoğunun terası var. Dediğim gibi böyle e, bölümler var balonun içerisinde. En ortada pilotlar var. E, iki tarafta dörder tane e, kabin var. Benim tavsiyem köşe kabini almanız. Orta kabinlerde çünkü tek tarafı görüyorsunuz. Tabii ki balon dönüyor ama aynı anda sadece tek tarafı görüyorsunuz. Ama köşe kabinde olursanız böyle e, iki cepheniz olmuş oluyor. E, daha fazla dışarıya cepheniz olmuş oluyor. Orta taraftaysanız tabii ki e, bir kişi geride kalmış oluyor. Burada herkes dışarıya direkt e, temas olmuş oluyor. Dolayısıyla ipucu köşe kabini kapın. Artık inmeler başladı. Şurada e, ilk inen balonları görebiliyoruz. Yine bu tarafta da inmiş, hatta pick-up'a bağlanmış. Şuradaki iniyor. Bakın hazırda bekleyen pick-up'lar yine var. Bizim pick-up'ımız aşağıda. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. İniş için eğildik. İniş pozisyonu böyle eğilerek buradan tutunuyoruz. Artık indiği için bir önemi yok tabii. Ve pick-up'ın arkasına gidiyoruz. Balon safari zamanı. <laughs> Bu fiyata dahil değildi ama bize ekstra geldi. Şimdi balonumuz söndürülüyor. Balon söndürülürken e, hala yolcular içerisinde kalıyor. Ve zannediyorum söndürüldüğünde devrilmesin, ağırlık olsun diye içerisinde kalıyor. Ha, bu tarafa gelmiyor, görüyorum. O üzerimize <laughs> söndürüyor. Tam çekemedi herhalde. <laughs> Biraz hızlı söndü. Çekme hızlı yetişemedi. İniyor muyuz?
Evet. Ben tutayım isterseniz siz çekin.
Tamam.
Şimdi ayaklarınızı oraya basıyorsunuz. Buraya oturup ayağınızı buraya basıyorsunuz.
Yardım edeyim.
Tamam, inelim. Biraz fiyatlardan da bahsedeyim. Balon fiyatları sezonda olmasına ve yoğunluğa göre çok fazla fark ediyor. Normalde sezonda iki yüz elli üç yüz euroya kadar çıkıyor. Şu anda bir Kasım'da bir indirim gelmiş. yüz elli iki yüz yirmi euro arasına inmiş. Bu aradaki fiyat da genelde aracı e, turizm şirketleri ve otellerin komisyonları. Yani direkt firmalardan rezervasyon yaparsanız yüz elli yüz altmış euro civarına e, kişi başı e, rezervasyon yapabiliyorsunuz. Ben biz kredi kartıyla ödedik. Kredi kartıyla ödeyince on euroda fark aldılar. yüz altmış oldu. Normalde yüz elliye anlaşmıştım nakit olduğunda. Ama yani bugün için birkaç firmaya sordum. yüz altmış diyen, yüz seksen diyen, iki yüz diyen, iki yüz yirmi diyen oldu. Dolayısıyla birkaç firmaya sormakta fayda var. Bizim geldiğimiz firma Güvercin Balons'tu. Balondan otelimize geri döndük. Şimdi e, üzerimizi değiştik. Kahvaltıya doğru tekrar çıkacağız. Otelin dekorasyonu çok hoşuma gitti. Üç tane farklı sokak, şehrin <laughs> içerisindeki sokak ama o sokaktaki tüm yapıları aldığı için kendisi dekor etmiş. Bu ana binada da hani şuralara e, heykeller koymuş. Orta tarafta havuz var. Aşağısı spa. Şurada bir tane daha havuz var. Şimdi biz merdivenlerden yukarı doğru çıkacağız. Bu sokakların dekorasyonu, yani sokakta giderken şöyle karşınıza sanat eseri bir e, kapının çıkması, böyle oturmak için banklar, ne bileyim ibrik filan. E, çok güzel bir dekorasyon olmuş. Restoranın kapalı kısmı bir hayli darmış. Şimdi kahvaltı için oturduk, kahvaltı geldi. Kahvaltı bayağı doyurucu. Yani hani ihtiyacımız olan her şey var. Yumurtayı da soruyorlar. Ee, ben bol, bol beyazlı, bol yumurta söyledim. Herhalde yapacaklar gibi. Kahvaltımızı da ettik. Şimdi odaya gidip biraz dinlendikten sonra Kapadokya'yı gezmeye devam. Oteldeki vaktimizin çoğunu odada geçirdik. Artık otelden ayrılma zamanı geldi. Havuz ve jacuzzi tarafı gerçekten keyifliydi. E, odayı bir hayli beğendim. Bu odaya biz gecelik altı bin lira verdik. E, Kasım ayı itibariyle Kapadokya'da sezon bitmiş oluyor. Dolayısıyla sezonda biraz daha e, yüksek fiyatlı olabilir. Ama bence içerisinde havuz bulunan bir oda için gayet makul bir fiyattı. Aşağıda bir de açık yüzme havuzu var ve hemen yanında spa varmış. Şimdi bir de spasına bakayım. Spor salonu zannetmiyorum ama hani varsa e, ilerisi için e, tekrar düşünmemi sağlayacak bir ekstra e, şey olur, fayda olur. Tabii kışın dışarıda kimse yüzmüyor. Yaz için keyifli bir havuz yapmışlar. Tahmin ettiğim gibi sadece masaj varmış spada. Dolayısıyla e, çok bir işime yaramadı benim. Şimdi bir de yukarıda şurada e, kabanalar var. Oraya bir bakmak istiyorum. Bir de yukarıda bir tane daha havuz gözüküyor. Bir de oraya bakalım. Ondan sonra artık otelden ayrılma vakti. Oradaki havuz bu odaya ait havuzmuş. E, bu odanın e, teras katında bir tane açık yüzme havuzu var. Altı camla kaplı. Alt odadan <laughs> yukarı havuzu görebiliyorsunuz. E, otelde üç tane havuz olan oda varmış. Biri bu açık yüzme havuzu olan. İkisi de kapalı yüzme havuzu olan. Bir tanesi bizimki.
E, kapalı havuz ve jacuzzi var. Diğeri de kapalı havuz ve e, hamam olan bir oda. Bu villa dedikleri dubleks olan biraz daha yüksek fiyatı. Ben e, eğer hani biraz lüks bir e, tatil yapmak istiyorsanız, kış vakti geliyorsanız, açık yüzme havuzundan faydalanamayacaksanız mantıklı buldum, güzel buldum. Kapadokya için güzel bir alternatif olmuş. Ortahisar'daki en belirgin yapı Ortahisar Kalesi, Kalesi olarak adlandırılan e, şu yüksek peri bacası. Tüm Kapadokya bölgesindeki en yüksek peri bacası e, Uçhisar'daki Uçhisar Kalesi. Zannediyorum ondan hemen sonra ikinci de burası geliyor. Şimdi kısaca bir yukarıya tırmanıp ineceğim, hem spor olsun. Kaleye giriş on lira. E, burada ücreti ödüyorsunuz. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. seksen altı metre yüksekliğe sahip. Yaklaşık e, on beş dakika sürüyormuş. Çıkayım bakayım. O bayağı dik. Evet, manzara şimdiden cezbetmeye başladı. Şimdi en tepeye ulaştım. En tepeden bütün Ortahisar, hatta şöyle baktığınız zaman Göreme, bu tarafa baktığınız zaman Uçhisar dahi gözüküyor. Ben Uçhisar Kalesi'ni çok sevmemiştim geçen tırmandığımda. Çünkü hem geniş bir yüzeyi var, hem çok kalabalık, hem de çok yüksekti. Bu Ortahisar daha hoşuma gitti. Hem o kadar yüksek değil sanki, daha alçak gibi geldi bana. Hem de kimse yok. <laughs> Sessiz sakin, sadece en tepede zirvede iki kişi vardı. Ve tırmanması da daha keyifli, daha dar bir alan olduğu için daha böyle mağara içerisinden e, tırmanma hissi uyandırıyor. Buraya gelinir, tavsiye ediyorum. Peri bacalarının en güzel şekilde gözlemlenebileceği yerlerden bir tanesi de Göreme tarafındaki Devrent Vadisi. Burada o peri bacaları oluşumunu üzerindeki şapkalarıyla mantarsı yapıları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yolun kenarında hemen seyir terası var. Yukarıdan hepsini panoramik olarak görebilirsiniz. Şimdi Zelve Açık Hava Müzesi'ne geldik. Burada müze kart geçerli. Zelve Açık Hava Müzesi Kapadokya'daki iki açık hava müzesinden bir tanesi. Birincisi Göreme. Öncelikli gidilmesi gereken Göreme ama ben Göreme'ye daha önce iki sefer, iki sefer gittim. Zelve'ye geçen sefer gelmiştim ama çocuk uyuyordu. O yüzden eşimle nöbetleşe hızlıca girip çıkmıştık. O yüzden bu sefer beraber daha uzun bakmak istedik. Zelve peri bacalarının en yoğun olduğu vadi. Yani en fazla peri bacası bu vadide, bu açık hava müzesinde yer alıyor. Burası yapılış itibariyle de biraz daha eski diğer taraflardan. Burada daha evvelden konaklama olarak kullanıyor, kullanmışlar. Göremeyi daha çok dini amaçlı kullanmışlar. Ama daha sonradan burada da kiliseler yapılmaya başlanmış. sekizinci yüzyıldan itibaren. Üç vadi halinde Zelve. Üçüncü vadide manastır da var bir tane. Birinci ve ikinci vadi yaklaşık yüz metre, yüz elli metre mesafesinde. Üçüncü vadi bir kilometreye yakın ama en güzel görülecek yer manastır. Üçüncü vadide. Biz o yüzden üçüncü vadiye doğru gidelim dedik. Çünkü e, önceki gelişimizde birinci, ikinciyi gezmiştik. Vadide bazı bölgeler böyle kapatılmış çünkü göreceğiniz üzere bakın şuralarda kırılmalar olmuş ve kaya kütleleri Aşağı düşmüş. İçerisindeki mağaralar ortaya çıkmış, yani e, ortasına kadar yarılmış. Burası da Zelve'nin camii. E, bu hem kayadan oyma şeklinde yapılmış hem de gördüğünüz gibi kesme taşlarla dış kısmı yapılmış. E, caminin hemen ön tarafı burası Zelve Köy Meydanı ve bin dokuz yüz elli iki yılına kadar burası kullanılmış. Bakın şuradaki evler e, yani Cumhuriyet döneminde dahi kullanılan evlermiş. Ancak daha sonra e, erozyonun artması ve az önce gösterdiğim kayaların düşmesi tehlikesinden dolayı buralar boşaltılmış. Bakın şurada ufak ufak e, delikler var. Gözükebiliyor mu videoda bilmiyorum. E, bu kayaların üzerine e, güvercinlik dediğimiz delikler yapılmış ki güvercinler gelsinler oraya yuva yapsınlar. Ki güvercinler orada yuva yaptıktan sonra dışkılayınca o güvercinlerin dışkılarını toplayıp gübre olarak kullanıyorlarmış. Manastır bugün içeri girilemez durumda çünkü tehlike arz ediyor. Gördüğünüz gibi e, kırılması ihtimali var. Ama kubbesi halen gözüküyor. Gerçekten çok büyük bir yapı ve içerisinde e, labirent gibi birbirine bağlayan yollar, tüneller varmış. E, kubbede de çok ilginç bir şekilde tersine büyümüş bir tane ağaç var. Aşağı doğru yeşillenmiş. Güvercinliklerin etrafında bazılarında resim sanatı yapıldığını görüyoruz. Kimisi eskiye, kimisi çok da eskiye gitmeyen, yani özellikle Allah, maşallah gibi yazılardan anladığımız, daha çok şaman inanışından kalan nar veya bir çeşit efsanevi hayvan figürlerinden anlıyoruz eski olduklarını. Galip Bey'i de bulduk burada. dört sene önce yine gelmiştik.
Hı hı.
Burada, buradan de alışveriş yapmıştık. Öncelikle tebrik ediyorum. Avanos bölgesinin seramik sanatının gelişmesinde en büyük öncü sizsiniz, değil mi?
Tabii.
İlk başta kuran, ondan sonra sizin arkanızdan bir sürü atölyeler açıldı.
Tabii tabii açılsın. Ne kadar çok açılırsa o kadar da iyi olur.
Burası ve Türkiye'de de hani esasında Türkiye'de seramik sanatı deyince ilk başta Kütahya belki eskiden akla geliyordu. Şu anda Avanos geliyor. Orada Sıtkı Usta vardı rahmetli.
İyi de. Tabii o öldü.
Evet. Hı hı.
Yani biliyorum. Gelin buraya isterseniz şöyle bir atış, atıyorum. Atıyor. Üzerine basarak çık. Heh. Gördüğünüz gibi çok sağlam.
Çanak çömlek kırılmadı yani.
Kırılmaz.
Bu sıcaklıkla mı ilgili? Yani dayanıklılığı. Ha, kuvars var içerisinde.
Buranın evet.
Yani şu anda artık e, son beş on yıldır mutfaklarda popüler olan kuvars şeyi siz çok eskiden beri burada şeyde kullanıyorsunuz.
Toprağın yapısında var.
Tabii toprağın yapısında var ama e, çok kullan, biraz pahalı bir parça şey e, toprak.
Evet.
Ama bunu bilerek yapmak, e, bilerek dağdan almak önemli bir olay.
Hmm.
Bilmek lazım.
Buradan el boş çıkmak pek mümkün değil. <laughs> Yine aldık bir şeyler. Yine ben zararlı çıktım. <laughs> Kapadokya seyahatimizin son durağı Museum Otel'deyiz. Burası Kapadokya'daki ilk dört otelden biri diyebiliriz. Sadece Kapadokya'daki değil, burası Avrupa'nın da iki sefer en iyi butik oteli seçildi. Türkiye'nin de en iyi butik oteli belki de. Burada bir yemekle sonlandıracağız. Bu videoda Kapadokya'daki lezzet duraklarından bahsetmedim. Gittiğim yemek yerlerinden bahsetmedim. Onlar için bir hafta sonra Kapadokya Lezzet Rehberi videosu gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim.